Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve semai ve târık ve ma edrake mettârık. En necmüs sakıb. İn kullu nefsin lemme aleyha hafiz. Felyenzuril insanu mimma hulik. Hulika min ma'in dafik. Yahrucu min beynis sulbi ve teraib. İnnehu ala racihi lekadir. Yevme tuble serairi. Fema lehu min kuvveti ve la nasır. Ve semai zati raciğı ve lardı zati sadığı. İnnehu lekavlun faslı ve ma huve bil hezli. İnnehum yekidune keyda ve ekidu keyda. Femehilil kafirine emhilhum ruveyda. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezana verham mevtana bi hürmetil Fatiha.